Herkese merhaba, ben Azat. Bugün sizlere video sonuna tıklanılabilir ekran nasıl koyulur, nasıl getirilir onu göstereceğim. Öncelikle halen kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepsini yaptıktan sonra yorumlara yaptım derseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi ise videoya geçelim. Bu arada video yükleniyor. Öncelikle Chrome'a gireceksiniz ve buraya youtube nokta com yazacaksınız. Ve m nokta youtube nokta com gelecek. Bu üç noktadan ise masaüstü sitesini masaüstü sitesine basacaksınız. Ve şimdi bilgisayarda bilgisayarlarda olduğu gibi böyle bir ekran gelecek. Video yüklendiği için geç oluyor. Geç yükleniyor. Açılıyor. Şimdi bu üç çizgiden videolarınız kısmını seçiyorsunuz. Bir dakika, yanlış girdim. Ya oğlum hemen yapayım. üç çizgiden videolarınız kısmını buluyorsunuz. Ben burada dur göstereyim. Gösterebilsem tabii. Neyse, ben buldum, tıkladım. Ya oğlum ya. Heh. Ve buradan YouTube Studio'ya tıklayacaksınız. Tıkladığınızda ise böyle bir ekran gelecek. Bir dakika şöyle göstereyim. Böyle bir ekran gelecek. Buradan ise bu kısma tıklayacaksınız. Videolar kısmı. Ve yüklediğiniz videoları size gösterecek.
Mesela bunu yeni yükledim. Bu video yeni yüklendi. Buraya tıklayıp ve buradaki kaleme tıklayacaksınız. Evet. Buradan sağdan sola kaydırdığınızda bitiş ekranı bölümü var. Oradan şimdi buradan istediğiniz bir şeyi seçebilirsiniz. Bitiş ekranına eklemek istediğiniz ekranı. Mesela ben hangisini seçeyim? Ben bunu seçeyim. En son yükleme. En son yükleme. Bir dakika, bir belirli video seçeyim. He, bu daha iyi. Aynen. Ve buradan istediğiniz iste mesela bunların yerini değiştirebilirsiniz. Ama ben değiştirmeyeceğim. Böyle daha güzel. Ve buradan kaydet kısmına tıklayacaksınız. Ve kaydediliyor. Yüklendi mi? Bir bakalım yüklenmiş mi? Bakıyoruz hemen. Evet, bir bakalım. Şöyle sonuna götüreyim. En sona götürdüm. Arkadaşlar bu arada bu video için bir buçuk saat uğraştım. İnanmayanlar vardır şimdi. Şöyle sonuna getirdim. Evet, şimdi geldi. Görmüş olduğunuz gibi şöyle videoya yönlendirileceksiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.